Sevgilerin bitmiş, aşkın tükenmiş, biraz sıcaklık bile kalmamış, soğuksun. Ne oldu? Eskilerdeki gibi değilsin sen. Sıkıntılar getirmiş bu hale seni. Seni seveni bile anlamıyorsun. Öyle boş bakıyorsun. Bitmişin, tükenmişin sevgilerde sen. Gecelerde bile aynısın. Hep dertli, hüzünlü, düşüncelisin. Boş veremiyorsun dünyaya. Kendini boşuna harap edip yıkıyorsun. İçinde yine sevgi olursa dünyayı toz pembe görürsün. Üzgünsün hayata, küsmüşsün, dargınsın sen. Hep böyle mi hayatın sürecek? Bakışların bile boş olmuş, anlamını kaybetmiş. Seni seveni bile görmüyorsun artık sen. Boşuna yaşıyorsun, kahrediyorsun kendini. Bir daha mı dünyaya geleceksin sanki? Üzgünsün, hayata küsmüşsün, dargınsın sen. Yaşarken başa gelenler çekilir. Çekemem diyemez, üzülürsün, çekersin. Bazen pişman bile olursun. Dünyaya neden geldim ben diye. Huzur biraz olsun istersen, kendin de seveceksin, sevileceksin. Üzgünsün, hayata küsmüşsün, dargınsın sen. Üzgünsün, hayata küsmüşsün, dargınsın sen, dargınsın sen, dargınsın sen.